Herkese yine merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir oran şikesinden bahsedeceğiz. Bu oran şikesi tüm liglerde geçerli oluyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve oranımızı gördüğümüz tüm maçlar arkadaşlar karşılıklı gol var olarak oynuyoruz. Bu oynadığımız bahislerin alt veya üst tercihi almıyoruz arkadaşlar. Bunu da size söylemiş olayım en başından. Arkadaşlar geçen haftadan takip ettiğim bir güne bakayım. Bakalım istiyorum. Beraber. Öncelikle arkadaşlar Beşiktaş maçından başlayalım. Hangi oranlarımız olduğunu ben size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Ve sonra aslında neden bu kadar gözünüze çarpmadığını veya nasıl bu şekilde bakmadığınızı veya bu açıdan bakmadığınızı siz de şaşıracaksınız. Öncelikle arkadaşlar Beşiktaş Ankaragücü maçına bakalım. Maçımız 1'den 1 oldu ve 2-1 oldu. Karşılıklı gol var oldu arkadaşlar. Arkadaşlar burada bakmanız gereken tek yer alt üstlerde 1.5 veya 2.5 üstü oranlarda maç sonu ya da ilk yarı 1.5 veya 2.5 altlarda arkadaşlar 1.25 oranını bulmanız. 1.25 oranı gördüğünüz tüm maçlar arkadaşlar karşılıklı gol var olarak gelir. Bakıyoruz burada 2.5 üstü 1.25. Biz burada 2.5 üstünü baz almıyoruz arkadaşlar. Oranlarda tümü diyelim. Karşılıklı gol var oranı hemen bakalım arkadaşlar kaçmış. İki takım da gol atar. Karşılıklı gol var 1.55. 1.25'ten yatma ihtimalinizi göz önünde bulundurarak arkadaşlar 1.55 daha da güzel bir oran. Bu daha tercih edilebilir bir oran arkadaşlar. Ve biz bunu tercih edeceğiz. Çünkü bu maçların arkadaşlar alt ve üst tercihleri çok kritikte kaldığı için tercih edilmiyor arkadaşlar. Hatta maçımızda dakika 90'da arkadaşlar karşı gol varımız geliyor. Yani bu oran her türlü arkadaşlar geliyor. Yani dakika 90'da olsa, dakika 90 artı 5 de olsa bu oran her zaman gelecektir. Özellikle canlıdan oynayan arkadaşlarımız son 80. dakikalardan itibaren arkadaşlar karşı gol var oranında basabilirler. Devam edelim. Adana Balıkesir. Arkadaşlar buraya bakalım. Bu maçta 2'den 0 oldu. Burada var mı arkadaşlar oranımız? 1.25 yok. Hemen bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Menemen Altay. Bakın size göstereceğim. Ve ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız.
Arkadaşlar 1.5 üstü oranı 1.25 burada. Ve maç 1-1 bitiyor karşılıklı gol var olarak. Yani 1.25'i gördüğünüz yerde karşılıklı gol var alıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde söylemiştim ve maçımızın sonucu 1-1 karşılıklı gol var. Sadece Türkiye liglerinde geçerli değil arkadaşlar. Örneğin İspanya ligine bakalım. Alaves, Valencia. Bunların hepsi tek bir günde oynandığı için arkadaşlar. Sadece güne özel bir olay değil. Bunu da bilmenizi isterim. Burada yine 1.5 üstü oranı arkadaşlar. 1.25. Maç sonu 1.5 üstünün oranı 1.25. Ve karşılıklı gol varımız yine burada geliyor arkadaşlar. 2'den 0 olarak. Bunun hemen karşılıklı gol oranına bakalım arkadaşlar. Dilerseniz. 1.62. Şimdi 2.5 oranın 1.80, 1.62. 1.5 üstünün 1.25'den almaktansa arkadaşlar dediğimiz gibi 1.62'den karşılıklı gol var olarak alıyoruz. 1.25 gördüğünüz maçlarda da arkadaşlar 1.5 üstü de oynayabilirsiniz. Ama size tavsiyem oranı bu kadar düşürmeyin. 1.62 varken veya 1.55'ler, 1.50'ler varken 1.25'ten almanızı tercih etmem. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Almanya Ligi'nde bir maç vardı o gün. O maça da bakalım. En azından oranı da görmüş oluruz. Burada yok arkadaşlar. Burada karışıklık yapmış ama burada maçımız yok. Fransa Ligi'ne bakalım arkadaşlar. Burada geçerli mi acaba? Arkadaşlar dediğim gibi burada da ilk yarı 1.5 altta 1.25'i gördük. Ve burada da ilk yarı 1 gol oluyor. Ve buradaki 1.25 oran yine geliyor arkadaşlar 1.5 altından. Biz buradaki 1.5 altını görerekten karşı gol var tekrar deneyebiliyoruz arkadaşlar. Videonun başında size söylemiştim. Maç sonu ya da ilk yarılarda gol bahislerinde 1.5 yani 1.25 oranı gördüğünüz zaman arkadaşlar o maça karşı gol var olarak giriyoruz. Ve burada da yine 1.25 oran tekrar geldi arkadaşlar. İlk yarıda 0.5 üstü gol oldu. Devam edelim arkadaşlar. Buradan yine.
Bakıyoruz arkadaşlar. Yine burada 1.5 altın oranı 1.25 ve ilk yarıda yine bir tane golü var. 1.5 altı 1.25'ten yine geldi. Ve maçımız yine karşılıklı gol var olarak geldi arkadaşlar. Şöyle bir şey gözünüzü çarpmış olabilir. Karşılıklı gol var ve beraberlik olarak biten maçlar daha çok 1.25 oranında baz aldığımızda arkadaşlar. Bu yüzden size videonun en başında söyledim. Biz bu maçları alt üst bazı almıyoruz. Çünkü birçok maç 1-1, 2-2 beraberlik olarak bitiyor. Ve 2-1 biten maçlar çok nadir arkadaşlar burada. Çünkü alt ve üst barajında ikisi de takılıyor. O yüzden arkadaşlar biz burada direkt karşılıklı gol var olarak oynuyoruz. Bize daha güzel paralar kazandıracaktır. Diğer liglerde olup olmadığını kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hepsine çok ayrıntılı bakmıyorum ama bildiğim bu oran olduğu için örneğin bugün oynayacak maçlarda takip ediyorum veya yarın oynayacak maçları takip ediyorum ya da canlıda oynayacak maçları takip ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Canlı bahis yaparken canlı oranlarına bakmayın. Maç başladığından önceki oranlara bakın arkadaşlar. Onlara baz almanız gerekiyor. Çünkü canlı bahislerde oranlar sürekli değiştiği için orada gördüğünüz oranı devam etmeyin arkadaşlar. Bakalım mesela Arjantin Ligi'nde var. Burada mesela maç 1-1 bitmiş. Penaltılara gitmiş. Her ligde geçerli olup olmadığını görmenizi istiyorum. Örneğin mesela burada yine arkadaşlar 1.5 üstünden 1.25'ten gelmiş. Ve yine karşılıklı gol var. Maç sonunda zaten 1.5 üstünü geçmiş. Dediğim gibi arkadaşlar 1.25'i gördüğünüzde maç ya 1-1 biter ya da 2-1 biter. Karşılıklı gol var kesin gelir. Size burada söyleyeyim. Karşılıklı gol var kesin gelir. Maç sonu 0.5 üstü olacağını nasıl anlarsınız? 1.5 altın 1.5 alt ilk yarı arkadaşlar. İlk yarı 1.5 altın oranı 1.25 ise o maçta ilk yarıdan kesin gol gelir. Maç ya 1'den 0 ya da 2'den 0 olur. Size bunu söyleyeyim.
Bu gördüğünüz tüm liglerde arkadaşlar geçerli. Bu yüzden oranlara tek tek bakmak zorundasınız. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Ortalama 6 tane maç çıkarsanız kafi, size hala yetecektir. O yüzden gözünüze çarpmamış olabilir arkadaşlar. Bu oranı takip edin. Size de güzel paralar kazandıracaktır. Şu anda biz geçen haftanın maçlarına bakmamıza rağmen arkadaşlar bu oran hala devam ediyor. Takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda size yine oran şikelerinden bahsedeceğim. Hiçbir şey rastlantı değil. Takipte kalın arkadaşlar. Biraz gözünüzü açın ve para kazanmaya devam edin. Herkese yine de bol şans.